Buyurun.
Hayırlı olsun. Allah iyi müşteriler versin.
Fuat abi.
İyi günler, hayırlı olsun. Allah iyi müşteriler versin. Hocam merhaba, nasılsın? Bu güzel.
Bizim sorun Zeynep.
Gel, adın neydi senin? Sayın Başkanım hoş geldiniz. Afiyet olsun. Kolay gelsin. İyi günler olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Güzel olmuş.
Evet başkanım.
Eline sağlık.
Güzel oldu. Daha yeni açıldı.
Konsept
Konsept mi? Nasıl yapacağız başkanım?
döner, tavuk döner.
Döner, tavuk döner, köfte, çorba, tost, tabii 2-3 çeşit çorba çeşitimiz var.
Ha, köfte de var.
Sucuk ekmek, ileri dürüm.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahı için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, hasreten uzaktan yakından insani, İslami ve komşuluk vazifelerini yapmak üzere buraya gelerek bu cemiyete iştirak eden muhterem hanımefendi, beyefendi kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan bütün ölmüşlerimizin ruhları için ve yine hasreten din, vatan, millet, mukaddeset uğruna canlarını feda eden şanlı ecdadımızın, şehitlerimizin, gazilerimizin ve onlara rehberlik eden değerli komutanlarının başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere cümlesinin ruhlarına ve yine hasreten Gazze'de, Filistin'de şehit olan kardeşlerimizin ve yine sair yerlerde şehit olan ve gazilerimizin, geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Abi. Şeker mi bakalım? Sen bana yardım eder misin? Ben sen tut elimde lütfen. Merhaba. Biraz daha. Evet. Değerli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Dönerin İyisi lokantasını açan değerli iş adamı, iş sahibimizin değerli arkadaşları, yakın dostları, böyle bir yeni bir iş yerinin, böyle bir gıda üretim biriminin açılışında sizlere Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın hocamızın o güzel duasından sonra ben de aynı duadaki iyi niyetle, o duadaki güzelliklerle, duadaki bereketlerle tekrar hayırlısı olsun diyorum. Allah iyi müşteriler versin. Tekirdağ gelişen bir yer. Yılda Tekirdağ oldukça hareketli olmaya başladı. Buralardan Tekirdağ'ın en güzel, en hareketli yerleri. İnşallah biz de Güzel müşteriler sahip olacaklar. Biz de Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak buraya yönlendireceğiz. Memleketimize geldiler. Böylece tekrar hayırlısı olsun diyor. Allah bol bereketli müşteriler nasip etsin. Nerede güzel kız? Gel bakayım güzel kız. Gel yanıma. Gel, gel.
Gel
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun.
Başkanım buradayız efendim.
Allah iyi müşteriler versin.
Bismillahi Allahu Ekber.
Amin.
Allah hayırlı eylesin inşallah.
Hayırlısı.
Müşteriler var.